Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Güzel bir hafta olur hepiniz için. Evet, kova burçları için kapattım falımı. Kova ve yükselen burcu kova olan arkadaşlar. Bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor sevgili kovalar. Resmen yük çıkmış yani bir yerde ya bunun çok fazla niyetindesiniz, gitmek istiyorsunuz, eşya, yani yük, yani bir yerde birikmiş eşyalar var. Yenilemek olabilir eşyanızı, taşınmak olabilir, ya da işte ne bileyim evin içinde bir takım tadilat, tamirat olabilir. Hani bir şeyler yaparken kenara alırız ya, bir yerde biriktiririz boya falan. Belki böyle, ama bence sizin bir yolla, yani o eşyaları bir yere götürmenizle alakalı bir durum sanki. Biriyle karşılıklı konuşuyorsunuz ve burada bir anlaşma sağlanacak. Tamam deyip tokalaşma, bir anlaşma, bir tokalaşma var ve burada ağır giden bir şeyiniz hızlanıyor sanki, sonlanıyor ya da işte bir sonuca bağlanıyor diyebilirim. Hayatınızda büyük dönüşümler var ve bazı konularda böyle herkesi böyle elemişsiniz hayatınızdan. Böyle ya da bu başlamışsa bundan sonra daha da hızlanacak. İşte eski bir arkadaşınızı elemek, eski bir şeyinizi, bir yakınınızı elemek, işte mesafe koymak, böyle bir durum var. Alkolle bağlılığınız var mı ya da kullanan biriyseniz buna dikkat edin. Sanki böyle bir zehirlenme ya da bir ne bileyim düşme, hani bunu aldığınızda böyle kendinizi iyi hissetmezsiniz, düşersiniz ya da bir zehirlenme olabilir. Zaten çok ahım şahım bir şey değil yani, içince ne olacak ama <laughs> hani bunun sınırını aştıysanız ya da işte ne bileyim sahte mahte çıkıyor ya bunlarda, böyle bir şey de olabilir ya da böyle çok şey yapıp rahatsızlık duyabilirsiniz, abartabilirsiniz bu durumu. Bu konulara dikkat edin ya da çok kullanıyorsunuz, devamlı aldığınız bir şeyse bu sizi de rahatsızlık olabilir. Bir organınıza bu vurabilir. Yani ne bileyim bir rahatsızlık geçirebilirsiniz. Sizi negatif yönde etkileyecek bir durum bu. Ona göre adım atın. Eğer böyle bir özelliğiniz varsa, hani sizde yoktur da evlisinizdir, eşiniz bunu yapıyordur. Ne bileyim çocuğunuzda vardır böyle bir alışkanlık. Orada bir durmak lazım. Sanki böyle aşılmış bir durum var. Fazlası var ya da işte fazla yoktur. Arada sıradasınız, içiyorsunuzdur, bunu kullanıyorsunuzdur. İyi bir şey değil zaten. Orada bir zarar görebilirsiniz. Ne bileyim, kullandığınız şey işte düşersiniz falan, ne bileyim sahte bir şey de olabilir. Sanki burada bir zarar var kullanan birine.
8'i bir zamanda S harfi birinden haber alıyorsunuz. Ya bazen şey mi, hani böyle kalabalıklar içinde böyle yalnız hissediyor olabilirsiniz kendinize. Bir şeylere de kızgınsınız aslında ama böyle eskiye dair konular bu. Ayrıldığınız kişiye, ne bileyim aileye, birilerine kızgınsınız aslında. Belli etmiyor olabilirsiniz ama böyle kafanızda onları affedememe durumu var. Ya da bir erkeği bir kadını affedemiyorsunuz gibi böyle bir durum var. Soru işareti var kafanızda. Ne bu? Gideyim gitmeyeyim, işte çalışıyorsunuz, ayrılayım ayrılmayayım ya da ne bileyim bir teklif gelir başka yerden. Burada mı kalsam onu mu yapsam ya da kendi işimi mi kursam? V harfi birinden, V ya da ama V'ye daha çok benzettim. Böyle birinden güzel bir destek var. Kim hasta? Birisi hasta. Orta yaşın üzerinde sanki birisi rahatsız. Bunun böyle ağız yapısı mı biraz büyük ya da işte belirgin mi dudakları var bilmiyorum. Böyle birisi hasta. Yatan birisi var. Bir şeylerden kurtulmak istiyorsunuz. Yani ne bileyim sıkıntılı olduğunuz bir konu var. Kurtulmak işte bu işten kurtulmak istiyorum. Borçtan kurtulmak istiyorum. Ya da ne bileyim bu kadından, bu adamdan ya da yani ilerlemiyorum ben bu işte, kurtulmak istiyorum dediğiniz bir konu var. Ya debeleniyorsunuz aslında. Yani kurtulmak istiyorsunuz ama bir taraftan da böyle istemiyor musunuz gibi alışkanlığınız var, mecburiyetiniz mi var bilmiyorum. Güzel haber var. Alacağınız güzel haber. Bir de hanede böyle tatlı bir telaş olabilir. Yani böyle hanede birkaç kişi gelip böyle bir kutlama olabilir. Bilmiyorum, bir doğum günü ya da başka bir şey. Uzaktan gelen bir yakınınız olabilir. Hanede güzel bir birkaç kişinin olacağı böyle bir kalabalık var. Çok çok büyük değil ama az kişilerde yok sanki. Uykusuzlukla ilgili probleminiz olabilir mi? Geç mi yatıyorsunuz ya da uykusuz kaldığınız durumlar var. Uyku problemleriniz olabilir şu dönemde ya da kafanız bir yerlere çok takılmış diyorum ya. Kafa anlamında o kadar dolusunuz ki hiç böyle şey yok. Böyle kafanız boşta kalmıyor. Onu düşünüyorsunuz, onu düşünüyorsunuz. Böyle çok fazla düşünceleriniz var. Çıkış yolu bulamıyorsunuz bazı konularda. Bir de böyle fazla şey yapmış olabilirsiniz. Maddi anlamda sıkışıklıklarınız olabilir. Yani ne bileyim Gereksiz alışveriş olabilir, gereksiz yani ne bileyim evinizde bir eşya vardır, o kadar kötü değil. Aa ben bunu yenileyim diyebilirsiniz, sıkışabilirsiniz. Ya da burada tepki olabilir, aile bireylerinden biri size tepki gösterebilir veya işte bir gereksiz şeyleri almak, biriktirmek gibi bir durumunuz olabilir. Kova pek alışveriş yapmaz gibi sanki ya. Vardır mutlaka, her kova aynı olmayabilir ama ha şöyle bir şey, karşısı aslan. Belki oradan aslan sever çünkü yani böyle gösterişi, işte güzel giyinmeyi, alışverişi. Bir kayıp yaşayabilirsiniz ya da yaşadığınız yakın zamanda birisinin kaybını duyabilirsiniz. Onu söyleyebilirim size. Hayatınıza yeni bir sayfa açılıyor. Yani siz bence böyle her şeyi bırakıp bir şeyleri ayarladıktan sonra ya da beklediğiniz bir şeyler mi var, bir para mı var, ayarladıktan sonra bence her şeyi bırakıp çekip gideceksiniz. Yani böyle yok aileniz, alem ne der, ne düşünür, alem üzülür mü ya da işte ne bileyim bırakıp gitmek. Evliyseniz belki ayrılma kararı alacaksınız, bırakıp gideceksiniz. Yani böyle umursamayacaksınız hiçbir şey ve hayatınızda yeni bir sayfa var. Yeni bir kapı var hayatınızda gerçekten. Böyle orada yani kendiniz bir şeyleri sorunsuz bir şekilde halletmek istiyorsunuz. Yani sorun istemiyorsunuz hayatınızda. Ya da işte bir takım sorunlar karşınıza çıkınca sorumluluklar, yani kovalar da pek sorumluluk almazlar. Öyledir yani. Kadını da erkeği de yani doğruya doğru genel söylüyorum. Sorumluluktan kaçan burçlardandır. Sanki böyle sorumluluk almamışsınız, almamışsınız. Şimdi birden sorumluluk mecburiyetten sorumluluk almanız isteniyor. Öf yeter be deyip böyle kaçıp gidebilirsiniz gibi. Zaten durmazsınız da. Kova erkeği mesela durmaz. Hele mutlu olmadığı, yani ne bileyim onu belli bir şeye sokan, kalıba sokan bir aile, bir eş durmaz yani. Size de böyle bir durum var. Ya da işte bu kova kadını da öyledir. Belki aile içinde rahatsızsınız. Anneniz gezmenize karışıyor, babanız gezmenize karışıyor. Özgür olamıyorsunuz. Kaçabilirsiniz bulunduğunuz ortamdan. Bir şey yaratılır, yani bir şey olacak, o şeyler sağlanacak ve siz çekip gideceksiniz. Belki evleneceksiniz yani düşünmüyorsunuz ama biri çıktı karşınıza. Ay bu en azından hani bana benzer, işte bu benim beni kısıtlamayan biri deyip bunun o kişiyle evlilik kararı alabilirsiniz ya da sevebilirsiniz de o kişiyi. Yani uzaklaşma var hanenizden sevgili kovalar. Ama bir Durum yaratılacak, bir durum olacak öyle. Yani biraz zorlanabilir misiniz? Zorlanabilirsiniz, evet. Kaçarak gittiğiniz şeyde sonra geri dönebilir misiniz? Onu da yapabilirsiniz. Yani umduğunuz gibi de olmayabilir bazı şeyler. Bence buna dikkat edin. Ama özgürleşiyorsunuz bence sevgili kovalar. Tam da istediğiniz gibi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kim sizin özgürlüğünüzü kısıtlayabilir diyelim. <laughs> Hoşça kalın.